<sighs> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu tarz videoların devamı için ne yapmanız gerekiyor? Kanala abone olmanız lazım. Bildirimleri açmanız lazım. Yorum yazmanız lazım. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve başkalarının yararlanmasını istiyorsanız da paylaşabilirsiniz. Şimdi bu hatırlatmayı söyledikten sonra arkadaşlar, bugün hala Dünya Kupası değil, Avrupa 2020 oynanıyor arkadaşlar. Yani ligler yakında, yani bu ligler eninde sonunda açılacak arkadaşlar. Açınca maçları izlemek istiyorsanız arkadaşlar, buradan bu kelimeleri yazıp aratıyorsunuz arkadaşlar. Bu kelimeyi arattıktan sonra bakın şuraya tıklıyorsunuz. İlk şunu tıklıyorsunuz. Açılan sayfada bak şöyle, bakın aşağı iniyorsunuz. Bakın şunu tıklayıp indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra arkadaşlar şöyle çıkalım. Uygulamamız şu arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı açalım. Evet. <coughs> Uygulamamız şu anda açılıyor. Evet. Hoş geldiniz. İzlemek istediğiniz yayın çalışmıyor ise bakımdadır. Bizlere destek olmak için uygulamayı paylaşın. Günde en az 1-2 kere tüm yayınlar aktiftir ve iyi seyirler diyoruz. Ok dedik, tamam mı? Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Biraz bekletiyor bizi. Güzel bir uygulama arkadaşlar. Evet. Reklam verdi. Sıkıntı yok. Kapatalım. Şimdi evet. Şöyle uygulama kendine geliyor. Arkadaşlar dışarıda rüzgar estiği için internetim pek iyi çekmiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar oturum açmadan devam ede tıklıyorsunuz. Evet. Arkadaşlar şimdi aşağıda iki tane bölüm var. Canlı TV tıkladığınızda böyle kanalları sıralamışlar. Çocuk kanalları, sinema kanalları, ulusal kanallar, belgesel kanalları ve spor kanalları da bulunmakta. Ana sayfa dediğinizde arkadaşlar bazı kanallar çıkıyor. Onun için oraya gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Tamam mı? Şimdi Şimdi spor kanallarına bakalım. Ama ben göstermeyeceğim. Bakalım kaç tane kanal varmış. Sayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, spor kanallarına baktım. Çok sayıda spor kanalı var. Hatta bazı spor kanallarının yedekleri bile bulunmaktadır. Yani spor karşılaşması başlamadan önce 10 dakika 20 dakika önce burada olursanız sevinirim. Belgesel kanalları var. Bakın belgesel kanallarında kanal yeterli mi yetersiz mi? Bakalım. Evet arkadaşlar, belgesel kanalları da dop dolu. Tabi kanalları göstermiyorum. Telif haklarından dolayı. Belgesel de kanalları da dobra dobra arkadaşlar. Belgesel sevenler için güzel bir uygulama olmuş. Spor sevenler için de çok güzel olmuş. Şimdi ulusal kanal dedi arkadaşlar, bizim televizyonda izlediğimiz TV kanalları. Arkadaşlar siz bu uygulamayı bilgisayarınızdan akıllı cihazlarınızda da kurup izleyebilirsiniz. Bilgisayarınızda nasıl kullanacağınız derseniz bazı harici programlar var arkadaşlar. Blue Star gibi. O programları indirerek onun üzerine kurabilirsiniz. Ulusal kanallara bakayım. Sizin izninizle arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ulusal kanallara baktım. Dışarıda sizi doyuracak kadar, yani dışarıda eğer cep telefonunuzun gücü yetiyorsa dışarıda size baya bir idare edecek kadar televizyon bulunmaktadır. Sinema kanalları var arkadaşlar. Biraz da burayı inceleyeyim. Evet. Arkadaşlar sinema bölümündeki kanallar arkadaşlar diğer kanallara göre biraz daha fazla arkadaşlar. Yani bir sürü kanal koymuşlar. Ellerine sağlık. Çok güzel kaliteli kanallar da mevcut arkadaşlar. Tamam mı? Çocuk var arkadaşlar. Bu çocuk biraz değişik arkadaşlar. Çocuk da kendilerine, yani bu uygulamaya özel TV kanalları da mevcut. Mesela atıyorum Maşa ile Maşa ile Koca Ayı'ya ait özel bir kanal bulunmakta arkadaşlar. Çocuk kanallarına bir bakayım bakalım. Evet arkadaşlar, çocuk kanalları da mükemmel. Yani kısaca internetiniz bolsa bu uygulamayı izleyip zaman geçirebilirsiniz arkadaşlar. Kaliteli ve güzel uygulama.
Yani kullanıp kullanmamak size kalmış arkadaşlar. Sizin bildiğiniz güzel uygulamalar varsa aşağı yorum olarak yazın arkadaşlar. Başka ne diyebilirim bu uygulama hakkında? Arkadaşlar bu uygulamayı yapanlar için yapanlara destek verin, tamam mı? Sevdiğiniz özelliklerini aşağı yorum olarak yazın, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi ulusal kanalları anlattık. Sinema, çocuk kanallarını da anlattık. Yalnız bu giriş yaparken size reklam izletiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü bu sistemin ayakta kalması için reklam gelirleri önemli arkadaşlar. Lütfen destek olabildiğiniz kadar olun. Ya da olmak istemiyorsanız da olmayın. Yani kimseye zorla bir şey diyemem. Evet, bu programı kullananlar aşağı yorum olarak yazabilir mi? Arkadaşlar çok kanal var. Şimdi size gösteremiyorum ama eğer internetiniz iyiyse bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Şimdi bu uygulama yani bu uygulama yapanlar güzel işler mi çıkarıyor, kötü işler mi çıkarıyor? Aşağı yorum olarak yazın. Başka ne diyebilirim? Yani spor kanallarından tut, dijitalde olan, olmayan arkadaşlar kanallar mevcut. Mesela örnek vereyim. Bu bir tane kedi var. Bir tane de fare var. Kovalıyorlar orada birbirini. Onun kanalı bile var. Düşün yani. O kadar kendini aşmış. Siz bu uygulamayı ister spor kanallarını izlemek için kullanın, ister film. Çok güzel bir uygulama. Sizin de önerdiğiniz uygulamalar varsa aşağı yorum olarak yazın. Ya da uygulama geliştiriyorsanız, uygulama tanıtmamı istiyorsanız aşağı yorum olarak yazın. Ben size destek ederim. Size destek olurum. Siz de bana destek olursunuz. Bu işler karşılıklı. Evet. Başka ne anlatabilirim? Başka anlatacak bir şey yok. Ana sayfayı gösteremiyorum. Çünkü bazı kanallar gözüküyor. O kanalların gözükmemesi için ana sayfayı anlatamıyorum. Başka ne var? Şöyle bir bakalım. Başka da bir şey yok herhalde. Neyse. Arkadaşlar bugün maç var. Bugün Euro 2020 şampiyonası var. Buradan da izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sizin ligleri buradan seyredebilirsiniz. Ama sizin ligleriniz çok kaliteli değil. Bence artık herkes Türk takımlarını bıraksın. Çünkü yani çok lanet bir lig geçirdik. Bak gerçek diyorum, Süper Lig'de çok kötü. Bak bunu kötülemek için söylemiyorum ama ligini çok berbat. Bakın artık tamam, bizim insanlarımız mücadele etmeyi sevmiyor. Ya bunu şey gibi anlamam. Ya futbolda mücadele etmeyi sevmiyoruz. Yani çünkü karşıdaki adam Avrupalı oldu mu bizi ne eder, ne eder, ne eder? Bize 1, 2, hatta 3 tane atabiliyor goller. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Aha, yeni videolarda görüşmek üzere. Önerinizi, isteklerinizi aşağı yorum olarak yazın. Abone olun. Bildirimleri açın. Like atın. Videoyu paylaşın ve herkes bu uygulamayı öğrensin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.